Tamam, bunu yapabilirim. Ama barışmak için üç şartım var.
Kabul.
<laughs> Dur, daha saymadım.
Olsun, yine de kabul. Yani sonuçta ucunda barışmak varsa yapamayacağım ne olabilir ki?
Bir, birbirimize asla yalan söylemeyeceğiz. Ne olursa olsun yalan yok.
Kabul.
İki, ailelerimizin durumunu ilişkimize yansıtmamaya çalışacağız. Eğer böyle bir durum olursa da herkes dürüstçe derdini ifade edecek. Saklamak yok.
Kabul.
Son olarak da bir daha bana peluş ayıcık falan alma belki.
Kesinlikle kabul. Ama inan ne yapacağımı bilemedim de aldım tatlım ya. Çaresizlikten aldım yani. Peki biz bu durumda barışmış mı oluyoruz şimdi? Oley be, oley! Canım manyak sevgilim benim ya.
İnsanlar bakacak, dur dur.
Ya kim bakarsa baksın bana ne ya, bana ne? Ben mutluluktan uçuyorum be, uçuyorum, uçuyorum. Canım sevgilim.
Bak başım dönüyor, dur.
Tamam. Barıştık ama değil mi? Ba- barıştık yani, tamam.
Barıştık.
Oh sonunda be sonunda. Canım sevgilim benim, sevgilim. Canım benim ya.